Bir haber var mı?
Az önce aradı.
Ne dedi, neredeymiş?
Sürekli ağladı. Kesik kesik bir şeyler dedi. Ben yapamayacağım dedi. Buradan İstanbul'a tayin eden bir arkadaşı varmış. Onun yanına gidecekmiş. Öyle dedi işte. Sonra da kapandı.
Murat nasıl?
Bilmiyorum. Tahir yanına gitti. Yani telefonda öyle söyledi.
Bizden kaçmakla bizi utandırdı. Sonra dedim sevdadır. İnsanın sevdiğine kaçmasının nesi kötü? Ama şimdi asıl utanmanın yerin dibine geçmenin vaktidir. Ben şu kapıdan burnumu nasıl çıkarayım şimdi?
Türkan Hanım, ne olur öyle söylemeyin. Belki korkmuştur. Belki ağır gelmiştir. Birkaç gün sonra geri gelir belki. İnsanın geri dönebileceği bir baba evi olmalı. Bir evi olmalı. Eğer dönerse kapınızı açmayı ihmal etmeyin. Belki Cemil Bey
Babam onu hayatta ev almaz artık. Murat'la evlendiğinde bile benim bir umudum vardı. Bayram bahane olur. Ramazan bahane olur. Bebek bahane olur. Kırık dökük de olsa bir barışma olur. Zamanla da düzelir diyordum. Ama şimdi olmaz.
beni Vedat'a iten değil de koruyan bir babam olsaydı ben şimdi yaşadıklarımı yaşamazdım. Annem doğum sırasında ölmeseydi yaşadıklarımı yaşamazdım. Herkesin geri döneceği bir evi olmalı.
Siz annesiniz. Annesisiniz. Eğer geri dönerse kapıyı açık tutun. Canınız pahasına bile olsa. Ne olursa olsun o sizin kızınız. Senin de kardeşin. Bir haber gelirse beni arayın, olur mu?
Olur. Yine gel. Gelem olur mu?
Gelirim tabii. Ne olur üzmeyin kendinizi. Mercan, sen biliyor muydun yani Nazar'ın gideceğini?
Hayır.
Cemil Bey nerede?
Silah aldı gitti işte. Güya nazarı vurmaya. Aslında sadece evden çıkmak istedi. Ben babamı tanırım. Yapamaz. Yakalasa da yapamaz.
Zaman en çok Nazar'ın ihtiyacı olan şey.
Vah ki ne vah.
Serap abla, hiç sırası değil. Allah aşkına git.
E tövbe olsun. Komşuluk elmedi diye dert paylaşmaya geldim. Ha bunun da dediğine bak.
Görüşürüz.
Nefes. Niye böyle oldu? Kız başka aşığı mı varmış? Nazara da maşallah. Gönlü ne genişmiş. Önce Vedat, hemen arkasından Murat. Bakalım şimdi kim?
Aa, sen duymadın mı?
Ne?
Nazar aradı az önce. Senin kocanla kaçmış.
Uy, şunun dediğine bak. Benim kocam yapmaz öyle şey. Deli midir abi? Uy. Gültekin! Aç şunu! Gültekin! Uy Allah'ım aklını yedireceğim. Yuvam yıkılıyor Gültekin!